Sistemde iki tane girişimiz var. Bir jeneratör girişi, üst tarafta isimlendirdiğimiz şekilde. Bir de alt tarafta şebeke giriş tarafında adlandırdığımız giriş tarafı var. Şebekenin kesinlikle alta girmesi gerekiyor. Jeneratörden gelen kabloların da üste girmesi gerekiyor kesinlikle. Sol taraftaki uçlar ise nötr ucumuz ve bunlar da zaten kendi aralarında köprülü bir şekilde durumda. Şu anda nötr oldukları için jeneratör ve şebekeden ayrı ayrı geleceği için herhangi bir problem yok. Burada şurası ise klemenslerin olduğu yerde ortak beslemenin çıktığı yer, beslenecek yerin olduğu yer, mevcut olan yer. Sağ tarafında ise kumanda kontrol olduğu yerler. Şimdi sistemde herhangi bir enerji yok. Enerji vermemek için de bu sistemin otomatikte kalması gerekiyor. Anahtarla bunu iki konumda çalıştırabiliyor. Bir manuel konumda, iki otomatik şeklinde çalıştırılabiliyor. Bunu otomatik konumuna getireceğiz. Otomatik konumunda kalacak. Şimdi sisteme şebeke enerjisi verdiğimizde buradaki 3 tane şebeke L1, L2, L3 ışıkları yanacak. Sisteme şu anda şebeke verildi. Burada şebeke voltajları kontrol ediliyor. Burada bu led bir 10 saniye kadar boyunca fazların kontrolünü sağlayacak. Ondan sonra eğer doğru ise, herhangi bir problem yoksa çıkış verip bir konumuna getirecek. Şu anda 1'de olduğu için herhangi bir hareket yapmıyor. Burada bir konumunda bekliyor. Diyelim ki sistemde şebeke enerjisi kesildi. Kesildikten sonra jeneratör çalıştı. Jeneratör çalıştıktan 10 saniye kadar, yani devrini alana kadar, tam yükte çalışana kadar, voltajları dengelene kadar herhangi bir problem olmaması adına kontrolünü yapıyor. 10 saniye bekliyor. Sistem kendisini 2'ye, jeneratör kısmına atıyor ve ortak barada çıkış var. Herhangi bir problem anında tekrardan voltaj kesildiğinde veya şebeke geri geldiğinde ise tekrar şebeke voltajlarını kontrol ediyor. 10 saniye boyunca kontrolünü sağlayacak. 10 saniye sonra ise şebekeyi devreye almadan jeneratörü devreden çıkartacak. Sistemsel olarak da şebekeyi tekrardan devreye alacak. Jeneratörü devreden çıkardı. Tekrar şebekeye geçti. Bu kadar.